Efendim Ankara'da dün akşam saatlerinde yarasa operasyonu vardı. Bir evi basan yarasalar ev sahibinin kabusu olunca devreye itfaiye girdi. Ortaya ise yüzleri güldüren görüntüler çıktı.
Birden yarasa girdi içeri.
Nasıl yön değiştiriyor böyle?
Evi tam anlamıyla yarasalar bastı. Çareyi itfaiyeyi çağırmakta buldu.
Yarasa girdi evimize dedik. Kadın güldü telefondaki. Sonra itfaiye erleri geldi.
Ankara'da yaşayan Şahin Berkan dün akşam bir arkadaşıyla beraber home office olarak kullandıkları evde çalışıyorlardı ama o sırada eve davetsiz misafirler geldi. Camdan içeriye yaklaşık sekiz yarasa birden daldı.
O sırada yetiştirmemiz gereken acil bir iş vardı. Biz o panikte dışarı çıktık, itfaiye aradık.
Bu arada ellerindeki işi teslim almayı bekleyen müşteri onları arayıp duruyordu.
Darladı bizi. Biz dedik işte yara şu an yarasa var dedi.
Şu an yarasalar var içeride. <laughs>
Yarasa var işte yapamıyoruz. İşte inanmadı.
İtfaiye ekipleri yedi yarasayı dışarıya atmayı başardılar ama sonuncusu bir hayli onları uğraştırınca Şahin de havlusuyla devreye girdi ve itfaiye erine desteğe koştu.
Bir tane kaldı.
Kapı çıktı içeri girmesin diye ben de oradan onu şey yapıyordum. Yarım saat falan uğraştık onu çıkartmak için.
Sonunda yarasa itfaiye erinin kepçesine çarpıp düştü.
Etkisini kaybetti. Kurtuldum.
Çıkarttık hocam, camı da örttük. Ya, hava da sıcak. Mecbur o halde çalışmak zorunda kaldık ve işi de teslim ettik.